Ali Necat Oynuyor 2006'ya hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayım da. Bakın ne oldu şey yapamazsınız. Tahmin edemezsiniz. Ne oldu biliyor musunuz? Ben hani en son End portalıyla konuşurken kapatmıştım ya videoyu. Sonrasında oyunu kapatıp tekrardan açtım. Bir bakayım. End portalı dolu. Vallahi hile yapmadım. End portalı doluydu. Nasıl olduysa oyunun kafası mı karıştı, ne yaptı? Bilmiyorum ama End portalı doluydu. Ben de içeri girdiğimde tekrardan buraya geldim. Işınlandı adam. Adam ışınlandı. Heh. Yine uyudu. Gel gel gel. Öldüreceğim seni, gel. Gel gel gel. Sen mini boss falansın galiba. Uyuma. Uyuma uyuma. Vay vay vay. İki tane varmış. O ne? Ejderha mı var? Ama yeni gelen yeni ejderha o siyah biyomda oluşuyordu. Şu odunlardan var. O ses ne Allah aşkına ya? Ha. Ha. Bağırma. 1,5 kalp. Hı? Yemek de yok End'de ya. Vay, birkaç tane yemek verselerdi. Bu ne? Ne oluyor? Allah aşkına ne oluyor ya?
Ne oldu? Gelemiyor mu? Ne oldu? Anca bağır. Tamam, bir daha bağırma. Gel. Gel gel gel. Öldüreceğim, öldüreceğim seni. Hayır. Hayır. Ne olur bağırma. Kulaklığım. Keşke End'e gelmeseydim. <laughs> Canım da dolmuyor ya. Oysa ki normaldeyim. Niye canım dolmuyor ki? Kolayda olunca mı canım doluyordu kendi kendine? Keşke kolayda açsaydım. Ay. Düşünsenize bir anda geliyormuş. Tüm hardcore videom dünyam bitiyordu. Dur, hardcore değilim ki ben. Ama End'e gidiyorum.
9 Eylül'ü şey iptal etmedin değil mi?
Enderman galiba unuttu beni. Ama Enderman'ı unutabiliyordu. Bu ne? Aç. Neyi açayım? <laughs> Ben burada hiç güvende değilim ki. Gördünüz mü bilmiyorum ama. O koca abi geldi. Benim o kadar güzel zırhım var. Hiç de bir işe yaramıyor. Merhaba. Sen nasıl aç diyor. Neyi açayım? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bak şu koca abi gelebilir ama diğer koca abi gelmesin. Ama bu da çok bağırıyor ya. Bir vursun. Saklandı korku. Hey. Hiç de bir şey çıkmadı. Yazık, yazık oldu hayvana. Ne yapıyorsunuz siz?
Aa, koca abi geldi. Ben hep evde saklanıyorum ya. Her şey şu koca abi yüzünden. Ay, bismillah. Oley, abim 1 kilo vermiş. Sanki çok bir şey değişti. Niye bu annem? Koca abi nerede? Koca abi. Koca abi oradayım. Koca abi orada. Ama çok havalı ya. Bakar mısınız? Baksana. Bakın şuna. Haha. Kolaymış ya. Gel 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 ama onlardan fırlatmadan gel. Ha ha. Ne? Gel gel. İki tane var ama ya. <laughs> Haksızlık bu. Uyuma uyuma. Uyudu. Pişt. Uyan uyan. Saat geç oldu. Haha. Biri gitti, ötekisi kaldı. Bu da uyuyor. Uyuma. Ve gel gel gel. Bu aslında kolay ya. Baksanıza. Uyumasana. Bu tek oyunu zaten çok güzelmiş. Ben biraz gezmek istiyorum. Büyük abi geldi. Büyük abi geldi. Bir kalp. Ah. Ah. Bismillah. Merhaba koca abi. Bay bay koca abi. Bakın size göstereyim şimdi.
Yeni end güzel mi bir de? Nerede? Portal nerede? Heh, oh buradaymış. Bakın. Nasıl oldu? Nasıl olduysa açıldı. Geri gelsem mi? Yoksa bu videoluk bu kadar mı? Dur bir saniye. Bu biraz uzun sürecek. İlk önce biraz odun toplayayım. Ha bir de yemek alalım, yemek. End'e gittiğimde şey olmasın. Açlığını tükenmesin. Yemek var mı ya? Hiç de koyman yok ya. Bu çok kötü. Çünkü yemek çok önemli. Yemek çok önemli. Acayip önemli. Çünkü yemek olmaz. <laughs> Yemek olmazsa biz hep böyle ölürüz. Bundan yemek çıkmıyor. O yüzden onu öldürmeyeceğim. Yoksa çıkıyor mu? Çıkmıyor. Aşağıda aslında elma düşmeyi deneyebiliriz. Ben domuz sesini duydum. Oyun diye bir ses geldi sanki. Yoksa açlıktan şey mi görüyorum? Hayali ses mi duyuyorum? Tabii ben değil, oyundaki karakter. Elma da çok az da olasılıkla çıkıyor. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Gel. Kaçma. Gel buraya. Hoppa. Bu bir. Niye nerede? Heh, gel gel gel. Kaçma gel. Heh. Tamam. Uçuyorsun.
Tavuk sesi duydum. Ve o da. Neredesin? Bak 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 bak. Üzgünüm. Tamam. Bunlar yeni mi eklendi ya? Ben bunları fark etmemiştim. Biraz daha yemek toplayayım, sonra videoyu kapatayım. Koyun şav. <clears throat> Armadillo. Futbol topu. Ataberk daha gol atıyor. Ataberk daha gol atabilecek miydi? Top sıkıştı. Top çıkarsa eğer. Top çıkamadı. Neyse, en azından hardcore dediğim. Hardcore'da böyle böyle ölsem Minecraft isterim ya. Neyse. Hadi görüşürüz bu videoluktan da bu video <laughs> anladınız siz. Hadi bay bay.